Don't touch my.
Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Happy Wheels'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç kimse yok arkadaşlar yanımda ve bu haftanın en çok oynananlarına gelelim arkadaşlar. Frekans olunca zaten rating de oluyor. Evet, rating de oldu gördüğünüz gibi 4 yıldız, bakalım. Planet X. X dünyası diyor, X diyarı. Galiba. Skip. Basalım. Geçelim. Böyle bir yere geldik. Sayın mühendisle hop, denizaltıydı o galiba. There you are in a rush body. Madene mi ineceksin diyor, bir şey dedi. Evet kardeş. Böyle inecekmişiz. Atlayalım. Atlayalım. Gidelim. Gidelim. Spiders looking spray. Lan şu Total Jennifer geldi. Oo. Çok pis oldu lan. Geç geç. Hadi geç. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hiç umurumda değilsin. Takmıyorum seni. Hadi aşağı in. Hop. Tamam. İlerle yavaş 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 yavaş. Dur. Geri gittik, tamam. Şimdi geliyor. Lan. Güm zıpladım. Üstüne zıpladım. Geber. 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 Öldü galiba. Yani ölmüştür. Aşağı gideceğiz galiba. Galiba. Gitmeyecekmişiz. Lan. Çiftleşen kuşlar gördüm. Yukarı çık. O yukarı. Yukarı. Şu çitlere gitmemiz gerekiyor aslında. Hop. Şelale. Duralım orada. Tamam. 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 Durduk. Allah Allah. Aa, burası açıldı.
Tamam. Duruyorum orada, daha ne yapayım? Böyle duracağım ben. Böyle hop. Şöyle hop. Böyle hop. Hadi it kendine it. Heh, tamam. Ben ne yapacağım şimdi? Dur ay, onun bana geri gelmesini istiyorum. Tamam hadi şimdi ne yapacağız? Geç ya, bok gibi map yapmışsın yemin ederim. Kim yaptıysa artık. Crafters biri yapmış. Bok gibi ismim var zaten. Girdim map'in adına da bakmadım. Zaten açılmıyor. Açıldı. Badland. Gün 4. Tamam. Skip introya geçmek için tıkla diyor. Tıkladım. Geç. Geç. Skip atla demek arkadaşlar. Geç demek değil bu arada. Lan. Lan. Oğlum çok saçma mapler yapıyorlar ya. Bu ne? Epic Big Ball Throw. Epic büyük top fırlatma. Of. Yine açtık. Kazanmayı açtık. Oğlum tamam. Yine açalım. O ölüm. Hop. Secret. Yardım. Evet. Kazandım. PP rope swing. Buna tutunmayacağız. Space'e bas diyor. Hop. 3 saniye bekle. 1, 2, 3. Geç almıyor beyin. Hop. Bum. Hadi arabamız var. Böyle mi gidiyor yoksa böyle mi? Aynen. Yukarı ok tuşuna basınca gidiyormuş. Thanks for playing. Oynadığın için teşekkürler. Soccer. Ol. Hop. Goalkeeper niye yapmamış bunun ismini? Bir daha oynayacağım. Şak. Ah, gol oldu. Hayır ben saymıyorum, gol oldu. Vay. Tuttum. Dışarı atamadım ama. Tuttum ve dışarı. Kaleci topu çeldi. Volkan. Volkan topu tuttu. Melo atamadı. Niye Melo dediysem. Evet. Snyder vurdu Volkan. Snyder yine buldu, yine Volkan. Volkan dedim. Snyder yine vurdu ve yine Volkan. Snyder tekrardan vurdu ve kaleci Volkan panterleşti. Soykan bu arada Galatasaraylı, haberiniz olsun, Soykan'a diss atıyorum şu an. Snyder kendine çok emin ve tuttu.
Volkan tuttu, evet. Snyder kendinden çok emindi. Snyder'in 2 golü var şu an. Kaç şut attı ama 2 golü var. Kazma. Ezik. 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 Matrix versiyon 2. Matrix 15 kişiye saldırdım. Onun montajı var bir de, o yüzden dedim. Kaç. Evet. Win. Victory. Zafer. Actually impossible. İmkansız bilmem ne dedi. Oraya tutturacağız. İmkansız mı? Benim için imkansız yoktur. Adam ayarlamış. Söyleyeyim. Lan boynuma top girdi. Dur. Bu olmaz. Söyleyeyim, bunu yapamazlar. Ah, yapıyordum. Yapıyordum. Benim için imkansız yoktur demiştim. Ve yapamadım. Ve yaptım. GG. GG dedim, alışmışım artık. Minecraft'tan kill your boss. Patronunu öldür. Benim patronum hangisi? Buymuş. Sucuk kafalı. Kan ayarlarını açınca kötü olmuş ya. Yeniden başla. Patron. Bak. Adam ol. Oğlum o benim çocuğum mu lan? Yeni doğurmuş galiba benim. Yürü git ya. Onu kim kurtaracak oradan? Glass break orange. Turuncu cam kırma mı? Kolay. Kolay. Bunlar hep kolay. Bu medium. Orta. Bu ne? Bu da bu hard. Bunu o zaman geri gerilerek yapacağız. Bu da hard. Abi şu camlar yerde kalıyor, kırılmıyor. Çok gıcık oluyorum ya. 2 şişe. 5 şişe. 12 şişe. Hadi. 24 şişe. 117 tane şişe. Adam saymış ya. Ya da adam koyarak koyduğunda, harita yaptığında gösteriyor ya. Yapanlar varsa bilir ne kadar koyduğunu gösteriyor. Hadi. Hadi. Evet. Bu sefer de dönen şeyler geldi. Donan dedim ya. Abi böyle bunu şey yapınca zor kırılıyor. Medium. Bu da medium. Mediumlar daha kolay gibi. Lan lan lan.
Hop. Oo abi adam biçti bildiğim, biçti biçti. Neyse boş ver, bir de oynamayacağım. Bir de oraya kadar gelmek için mi uğraşacağım? Fatal Boturon. Boturun dedim. Boturun. Abi şey sağ ok tuşuna basılı tutamadım. Speed is geç. Get Wish. Wish öl. Bu adam, çocuğun adı Wish mi? Kendim de öldüm ben. Ben saymıyorum, haksızlık var. Hop. Tamam. Abi bir de yukarıdan şeyler fışkırıyor. Yukarıdan şeyler fışkırmayın. Yukarıdan şey atıyor ya. Adı ne onun? Ondan atıyor işte. O güm. Big Bomber 21. Don't know Matrix. Hiçbir şey hareket etme mi ne? Oo. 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 Götüme bıçak girdi lan. Götüme bıçak girdi. Baştan başla. Hayır. Öldüm. Ne biçtiler. Yağmur gibi kan yağıyor ya. Blood settings 1'deydi o zaman, güzeldi ya. Lan oğlum ne oluyor? Lan. Oha. Abi kana bak, bu ne? Dur. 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 Dur lan. Dur oğlum dur. Atla. Atla. Abi dizi, ben böyle yapsam bile oha abi. Videonun içinde de düzenlemeyeyim diyorum ama düzenleyeceğim abi, başka çaresi yok bunun. Ha bak. Biri al, dördü alın da kesin bir şey diyeceğim şimdi. Hangisiydi? Try, ah buydu buydu aynen. Try stop hard. Hop. Hop. Abi dur ya, dur ya. Abi durdu. Durdu abi. Durdu durdu. Durdu abi, dur dur dur. Oo, oo durdum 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 durdum. Victory. Aşağıya impossible challenge. İmkansız challenge. İmkansız iddia mı ne? İmkansız deneme galiba. Uç! Ne imkansızı be. Üf. Yemin ederim imkansız diye bizi burada kandırıyorlar. Sonra yapıyoruz. Eksiniz falan işte. Anlarsınız. Minecraft olsa makro. My first level is a pogo jump. Benim ilk bölümüme hoş geldiniz diyor adam.
Hop pogo. JB Stillbed meh. Meh diyor. CTRL basalım, daha fazla zıplayalım. Getting better. Biraz daha iyi diyor. Hop. Better than better. Şeyden biraz daha iyi diyor. Y'den biraz daha iyi. Bir dakika abi. Shift'e de basalım, daha fazla zıplıyor. Bir de shift'e var yani. Lan orada dursaydık karşıya atlayabilirdik. Oraya atlayamayız büyük ihtimal. Ki zaten hiç kimse atlayamaz oraya. Uç! Pro dedi. Uçamadık. CTRL'e bas. Shift'e bas. Ve uç! Amadık. Dur. Şimdi. Koş. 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 Güm. Güm. Hop. Abi oradaki o kafa üstü düştük. Ne sorusu yapılmıyor zaten. Galiba şeyle galiba arkadaşlar kulaklığın kablosu çarptı galiba şeye, mikrofona. 4 saniyem var diye atlamak için. Impossible Dead, Impossible Guy. Bu ne? Bir dakika. Bu ne abi? Bir dakika, bunlar ne abi? Ben olayı çözemedim abi. Hop. Kazandık. Neyse. Zor Spike Fall. Zor bilmem ne düşüş. JB Pro West. Hop. Şaka yaptım. Tabii ki de yavaş gideceğim. Götüme kılıç girdi. Dondan koşunu girdim. Yok abi, onun devamını gördüm, burası olmaz. Rope Swing Blue. Rope Swing Blue oynayalım abi. Hop hop çat. Hop bam. Lan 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 lan. Tek elimle tutmuşum, haberim yok. Burayı bırakmayacağım. Abi gitti. İp gitti. Lan lan lan. Oğlum ne oluyor? Lan ne oldu? Ben bu rope swing'leri niye videodayken yapamıyorum? Çok merak ediyorum ya. Rope swing'i videodayken yapamıyorum. Hop. Tut.
Şimdi dur. Buna bekle. Onun gelmesine. Biraz hızlı olsa abi direkt gideceğim. Ama hızlı gitmiyor. Tuttum. Tamam. Bunu da tut. Bunu da tuttum. Tutmuşum. O nasıl bir tutuş? Illuminati üçgenleri. Oh. Lan tut, tut onu, tut onu, tut. Tut oğlum onu. Onu tut oğlum. Onu tut oğlum. Oğlum onu tut. Kacam ya. Walter oynayalım. Bunu oynayalım. Bir tane daha düzgün yer oynayalım. Çünkü düzgün bir yer oynayamadık. Ölüm mü? Direkt mi? Lol. Dur. 3'e atayım, daha çok bal gelsin. Bol gelsin, evet. Daha çok top gelsin. Bir tane daha geldi galiba. Ölüm. Hayır. Abi altta jetler var. Ayrı alamet değil. Söyleyeyim. Abi niye ölüm? Toplar da gelmiyor ki saat zaten. Gıcık oluyorum. Abi hayır. Jetfall abi. Ta oraya mı atacağım ya? Ben Jetfall'u istiyorum ama. Hadi. Hiç yapmasaydım. Bir tane daha geldi. Ben bir tane daha toplar istiyorum yalnız. Buz atlayışı. Bu ne? Welcome to First Row. Buz atışı. Ha, donan bölge. Tamam abi, biliyorum ben bunları. Tamam abi, bunları biliyorum. Bıçak atacak şimdi bize o şey. Bu top. Biz de onlardan kaçmak için kendimize böyle alan yapıyoruz. Korunmak için. Tamam abi, gelmeyecek. O aradan gelseydi var ya. Çok kötü olurdu. Bir tane fırlat. Abi bunlar yalnız bu adamın kaldıramayacağı kadar ağır. Yine ölmedim. Onlar bayağı ağır bir şey. Abi bunlar sıkıcı ya. Bunlar güzel değil. Böyle atlıyorsun bir tane adamları böyle öldürüyorsun, çarpıyorsun onlara. Bak gördün mü? Ways to die. Abi Harpoon Run mı oynayalım, ne oynayalım? Abi bence güzel bir şey bulalım buradan.
Hatta bu ayın en çok oynananından en güzelini beğenelim. Apple Shorter. Entity oynayalım. GTA 5 ile ilgiliymiş. Entity. Entity bak. Gördün mü? Bam! Ön kaldırıyorum. Hayır, ben tipimi görmek istiyorum orada. Gördüm tipimi. Bam! Gündüzün. Geri geri git. Bir şeyler yazıyordu. Ne yazıyor? Still I into full version GTA. Full versiyon yapmam için bir şeyler yapın diyor. Bir şeye ihtiyacım var diyordu. Ama Entity de çok hızlı gidiyor ya. Herkes Entity demiyor ki. Herkes Entity diyor. Neden öyle yazmışsa? 5. Ya yeni versiyon için 5 yıldız var diyor. GTA 5 V2. Oynayacağım. GTA 5. Kendimiz oynayamıyoruz. Bari oyunda oynayalım. Hadi. Gitmiyor abi. Az önce Space'e de bastım. Ha, anca gitti. Çok yavaş gidiyor ya. Alright. Abi çok yavaş gidiyor. Bam, arabayla ön kaldırıyor. PS and wait for 5 seconds. 5 saniye bekle. Evet, uçan direksiyonu var. Çok mantıklı ya. Bam. Jet kaçırıyoruz. Bu ne oğlum? Wait for screen. Neyse arkadaşlar, Hepimiz bölümünde daha beraberdik. Artık yani videonun sonunda kanalların linklerinin nerede olduğunu söylememe gerek yok galiba. Yani kimin kanallarının olduğunu söylememe gerek yok. Evet arkadaşlar, alttaki kanallara abone olmayı ve bana da abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Here we go.
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
When I close my eyes before going into the universe, yeah, I think about the moment we were hoping wouldn't end, because I never knew it was my imagination. I never wanted to say what I said, I just wanted an explanation.